Merhaba. Daha öncesinde yine bir Audi modelini modifiye etmiştik. Şimdi bu aracımızı modifiye ettik. Aracımız yine ışıklarından mahrum. Işık yoktu. Şimdi biz onları hem ışıklandırıp hem de cep telefonuyla Bluetooth yöntemiyle kontrol edebilecek hale getirdik. Aracımıza start verdiğimizde önce donanım testi yapıp
Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair.
bağlantıyı hazır hale getiriyor. Aracımızın bağlantısı için şuraya koymuş olduğumuz ekranda sistem açılıyor dedikten sonra sistemimiz açıldı. Aracımızda yine tarih, saat, derece, pil göstergesi mevcut. Geriye doğru geldiğinde park sensörümüzde kalan mesafemizi göstermektedir.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayrıca aracımıza cep telefonundan müzik gönderebiliyoruz. Önce aracımızın farlarını görelim.
Evet, şu anda bağlanıyorum.
Bluetooth'la bağlantısını yaptıktan sonrasında
Evet, şu anda cep telefonumuza bağlanmış.
bunlar gündüz farımız bu arada. Araç açıldığında standart yanar. Sislerimiz aktif. Normal farlarımızı yakalım. Evet. Aynı zamanda farlarımızı açtığımızda iç aydınlatması ve parklarımız mevcut. Çok az geri gelelim. Geri vites lambalarımız mevcut. Ayrıca araçta çarpmaya karşı park sensörümüz var. elli santim kala araç kendini durdurup geri gitmesine müsaade etmiyor. iki saniye güvenlik zamanından sonrasında ileri doğru hareket etmesini sağlıyor. Aracımızda normal araçlarda bulunan dörtlü mevcut. Dörtlüleri yakalım. Araç aynı zamanda sıfırdan maksimumuza yavaş yavaş ayarlanabilip daha yavaş, daha hızlı şekilde hareket ettirilebiliyor. Yavaş başlatalım ve daha sonrasında yavaş yavaş hızlanalım. Gördüğünüz gibi normal araçlardaki gibi gaz ayarlı. Siz